A Para ekranlarına hoş geldiniz. Değişim zamanıyla karşınızdayız. Ben Doktor Beyhan İncekara. Sektörleri konuşacağız. Sektörlerdeki trendleri, değişimleri konuşacağız. Kıymetli konuklarımız olacak. Kendilerinden de görüşlerini alacağız. İlk olarak stüdyomuza kıymetli bir konuğum var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Avon Türkiye Genel Müdürü Hasan Ulutürk. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Beyhan Hanım, merhabalar.
Şimdi tabii özellikle bu sektör çok önemli bir sektör ve biz hanımefendiler açısından daha da önemli. Sürekli takip ettiğimiz bir sektör. Ben önce Avon'la başlamak isterim.
Tabii.
Neler yapıyorsunuz? Çok geçmişten günümüze neler değişti? Trendler nasıl değişti? Avon bu konuda neler yaptı? Biraz burayı konuşalım isterim.
Tabii yani Avon kozmetik sektöründe, güzellik sektöründe, keyif sektöründe aslında Avon'u herhalde bilmeyen, marka değeri olarak tanımayan artık yoktur. Çünkü hikayesi 139 yıl gerisine dayanıyor. Yani 139 yıl önce aslında kurucumuz David McConnell'ın başlattığı bu süreç aslında doğrudan satışın da temelini başlatıyor. Avon biliyorsunuz güçlü bağlara dayalı doğrudan satış firması ama son dönemlerde yaptığı ataklarla beraber çoklu kanal stratejisini de geliştirdi. Biz tam 139 yıldır 50 ülkede faaliyet gösteren, dünyaya güzellik katan ve işinin merkezine de kadınları alan, yani hem çalışma anlamında hem servis ettiği anlamda bir markayız diye söyleyebilirim.
Tabii şimdi özellikle biraz sizi ağırlamışken sektörü de konuşalım isterim. Özellikle sektör de çünkü çok değişime uğradı. Yeni trendler, yeni uygulamalar, birçok şey ortaya çıktı. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz özellikle bu süreçte?
Tabii yani 139 yıllık aslında köklü bir mazisi varken sektör sürekli dinamiklik içerisinde. Ben o yüzden kataloğumuzu bizi izleyenlere belki nostalji olur diye getirdim. Mesela üstünde de Mayıs ayı kataloğunda en yeni çıkan ürünlerimiz var. Yani şu anda Perfect Nonsense parfümümüz en son çıkan parfümümüz. Gen Z'ye hitap eden bir parfümümüz. Ama bunun tabii olmasından önce bizim hikayemiz 139 yıl içerisinde kapıdan kapıya dolaşarak doğrudan temsilcilik yoluyla aslında hem makyaj kategorisinde hem parfüm kategorisinde hem şampuanlarda, duş jellerinde aslında ürünlerimizi sattığımız, ürünlerimizi tanıttığımız bir sektördü. Katalog hala daha devam ediyor ama çağın değişmesiyle beraber ne oldu? Dijitalleşme başladı. Bu kataloğun aynısının dijitali de var, uygulaması da var. Bunların üstünden rahatlıkla satın almalar da yapabiliyorsunuz. Ve online ticaretin aslında ben ilk doğuşu doğrudan satış diyorum. Bunun da sebebi şu: siz aslında temsilcilik yoluyla ürünleri müşterilerinize tanıtıyordunuz. Ama o ürünleri toplayan, kargo yoluyla temsilcilere gönderen, temsilcilerin de aslında son noktaya kadar ilettiği bir merkezdi. O yüzden o köklü başlangıç online'ın doğmasına, online'dan sonra aslında bizim mağazacılık faaliyetlerimizin doğmasına, en son yaptığımız faaliyetle beraber de Watsons'larda ürünlerimizi satmaya başladık. Çünkü bizim sloganımız Avon, müşterinin istediği her yerde her an satışa sunulsun istiyoruz. Ama özümüzde, temelinde doğrudan satışı, temsilcileri ve kadınları unutmadan yaptığımız bir faaliyet. Sektör çok dinamik.
Sürekli yenilikler barındırıyor. Hem parfüm tarafında hem renkli kozmetik tarafında trendleri yakalayan aslında hikayeleri de Avon öncülük ediyor diyebilirim.
Biraz tabii özellikle Türkiye'deki konumunu, stratejisini de konuşalım isterim. İlk çeyreği neredeyse geride bıraktık. Hatta 4 ayı geride bıraktık.
Doğru.
Hem 2025 stratejisi ve Türkiye'deki konumunu da konuşalım Avon'un.
Tabii aslında 2024'ten alayım isterseniz. Yani sektörün büyüklüğü yaklaşık 136 milyar TL büyüklüğünde.
Tabii, tabii ki.
Büyük bir sektör, dinamik bir sektör aslında. Ve online tarafına da bakarsak kozmetik harcamaları toplam yapılan online satışların yaklaşık %35'ine tekabül ediyor. Ve bunun da yaklaşık %70'ini aslında kadınlar oluşturuyor. Bu sektörün içerisinde Avon, ülkelerin arasında 50 tane ülkenin arasında Avon Türkiye'nin konumu aslında lider konumda. Yani ilk 3-4 ülkeler arasında söyleyebiliriz. Geçen seneyi biz enflasyonun 10 puan üstünde tamamladık. Kozmetik sektörünün büyümesi de yaklaşık %75-80 seviyelerinde gerçekleşti. Tabii çok dinamik bir dönemdi. Hem enflasyonist bir ortam vardı ama aynı zamanda biz adetlerin arttığını, yeni ürünlerin piyasaya girdiğini, bizim de çoklu kanal stratejimizle beraber 2024'ü başarılı, karlı ve büyüyerek devam ettirdik. Oradaki stratejimiz şuydu. Evet, temsilciliklerimiz, doğrudan satış kanalımız, katalog işimiz, işimizin merkezinde olacak. Ama mağazacılığımızla beraber, online'ımızla beraber ve Aralık ayında açtığımız aslında Watsons'a girme projesiyle beraber çoklu kanal stratejisini yaymaktı. Aslında bunun meyvelerini 2025'in ilk çeyreğinde de yemeye başladık. O yüzden bu kanalların büyümesi, ürünlerimizin daha fazla yerde ulaşılabilir olması bize ilk çeyrekte de büyümeyi getirdi. Tabii amacımız yani şu an ekonomik durumlar içerisinde karlı bir şekilde büyümek, adım adım gitmek, en doğru kanallarda, müşterilerimizin istediği en doğru yerlerde olmak şeklinde ilerliyor.
Tabii e-ticareti de konuşalım. E-ticaret de artık özellikle pandemi sonrası çok önemli rakamlarla arttı. Biraz verileri konuşalım. Avon'da e-ticaret nasıl süreçte, hem rakamlarla onları da konuşalım.
Tabii e-ticaret bizim işimizin merkezlerinden bir tanesi. Her ne kadar doğrudan satış firması olsak da bizim hikayemiz aslında şöyle başladı Beyhan Hanım. Yani temsilciler yıllardır Türkiye'de 35 yılı aşkın süredir faaliyet gösteriyoruz. Temsilcilik yoluyla ilerlerken onun kızı ya da oğlu ya da damadı dedi ki ben artık yeni teknolojiyle beraber, yeni kanalların açılmasıyla beraber ürünlerimi pazar yerlerinde satmak istiyorum. Kendi ürünlerimi satmak istiyorum diyerek biz bu imkanı sağladık. Eğitimlerini verdik, desteklerini verdik. Temsilcilerimiz aldığı ürünleri online platformlarda satabiliyorlar. Bunun haricinde online distribütörlerimiz de var. Onlar da işte pazar yerlerinde, Trendyol, hepsi buradaki bir yerlerde de satış yapıyorlar. Bizim şu anda toplam hacmimizin %25'i online'dan gelmeye başladı. Bu Avon global ülkeler arasında en yüksek oran. Aslında toplamda perakende ticaret hacmine de baktığınızda online ticaretin kendi cirosu içerisindeki payı %25'e kadar gelmiş. Neredeyse çok nadir firmalar vardır. Biz bunu çok kısa bir süre içerisinde, yaklaşık son 5 yıl içerisinde kozmetiğe olan ilgiyle, aslında doğrudan satışın gücüyle, Avon'un marka değeri, kaliteli ürünleri ve uygun fiyatları sayesinde sağladık. Şu an o kısım çok iyi gidiyor diyebilirim.
Tabii biz aslında doğrudan satışta varız dediniz. Orayı da biraz konuşalım. Mağazalaşma, doğrudan satış ne durumda? Orayı da değerlendirmenizi isterim.
Tabii inanılmaz, hani bütün şirketlerin aslında bir amaç, ilke aradığı yerde biz amaç üzere kurulmuş bir firmayız. Yani amacımız gerçekten de kadınların çok kuvvetli bir şekilde, ayakları yere basar bir şekilde kendi ekonomik özgürlüğünü, kendilerine güvenini kazanması. Bunun üstüne inşa ettiğimiz bir ticari model var. Aslında doğrudan satış, ürünleri Avon'dan aldıktan sonra kendi çevresine, tanıdıklarına satma yoluyla gelir elde etme modeli. Tabii bu yıllar içerisinde sattığı kişiler artarken teknoloji, imkanlar, yeni kanallar gelişiyor ve pazar yerlerinde, internet sitelerinde satmaya başlıyorlar. Ya da diyorlar ki işte ben artık bir mağaza açmak istiyorum. Yani online hikayesi böyle başlarken artık sabit bir yerim olsun. Kızım orada dursun, oğlum orada dursun ya da ben orada devam edeyim ama temsilciliğim de devam etsin. Aslında Avon Türkiye bunun da kapısını açan ilk firmalardan, yani ülkeler arasında bir tanesi oldu. Mağazalaşmayı destekledik. Şu an Türkiye'nin genelinde yaklaşık 40'tan fazla ilde 85 tane mağaza açtık. Bunların hepsi aslında ilk etapta temsilcilikler vasıtasıyla başladı. Sonra şu anda Urfa'da da mağazamız var, Tokat'ta da mağazamız var, İstanbul'da da, İzmir'de de, Antalya'da da bu faaliyetler devam ediyor. Amacımız müşterinin Avon'a ulaşabileceği her yeri sağlamak. Temsilcilik yoluyla başladı. Temsilcinin talepleri doğrultusunda gelişti. Biz çünkü onlara aslında yeni dönemde girişimci de diyoruz. Yani eskiden temsilci diyorduk ama ben girişimci demeyi tercih ediyorum. Çünkü kadınlarımız çok kuvvetli. Onlar işimizin özünde. Yeni girişimler yaparak, yani ihracat yapan var, lokalde satan var, internet mağazası açan var, kendi mağazasını açan ve farklı imkanlarını geliştirenler var. Bizim en büyük gayemiz, amacımız, zaten kuruluş amacımız da oldu. Onları desteklemekti. Bu da şu an çok iyi bir şekilde işliyor.
Şimdi çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. Bu konuda destek veriyorsunuz. Bu da çok kıymetli ve önemli. Tabii kadın girişimciler, kadın istihdamı, bu alanın kuvvetlendirilmesi zaten çok özellikle hanımefendilerle ilgili bir sektör.
Doğru.
O yüzden keyifle mutlaka bu anlamda çalışmalar devam ediyor. Yeni projeler var mı? Ek olarak bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz? Biraz Avon'un bu anlamdaki projelerini de konuşalım isterim.
Tabii Avon Türkiye aslında Avon ülkelerine neredeyse rehber niteliğinde. Geçen sene itibariyle başladığımız büyüme ülkelerinden bir tanesiydi. Yani programlarda genellikle bize sorarlar, Avon Türkiye'nin konumu nasıl, Türkiye'nin konumu nasıl? Avon ülkeleri içerisinde en başarılı, en hızlı büyüyen ve karlı büyümesini de sağlayan organizasyonlardan bir tanesi. Burada aslında hem kadınlarımızın çok sağlam işler yapmasından da başlıyorum ama Türk insanının girişimci olmasının da çok büyük etkisi var. Biz piyasa şartlarını aslında yeni imkanlarla, fırsatlarla buluşturan bence bir milletiz. Bunun da sayesinde yeni kanallara girme, kendimizi geliştirme gibi işler yapıyoruz. Ama geçen sene temelde şunu yaptık. Temsilcilerimizin katalogdan, yani belki hatırlarsınız bileğinizi sürdüğünüzde o kokuların gelmesi teknolojisi hala daha devam ediyor. Bu yıllar öncesinin teknolojisiydi. Ama bunu dijitale taşıdık.
Dijital altyapımızı kuvvetlendirdik. Bu sayede aslında temsilcilerimizin son müşteriye ulaştığı noktalarda rahatlıkla ürünlerini hızlı, kolay ve güvenli bir şekilde satın almaya yatırım yaptık. Aslında en büyük değişikliklerimizden bir tanesi buydu. Biz buna Avon büyüme modeli diyoruz ve bunu en yüksek seviyede uygulayan ülkelerden bir tanesi Avon Türkiye. Bunun yanında online'daki ayak izimizi arttırdık. Yani bütün pazar yerlerinde olduk. Kendi sitemizi kuvvetlendirdik. Buradaki lojistik altyapımız zaten kendi operasyonumuzu kendimiz yönetiyoruz. Burayı kuvvetlendirdik. İkincisi buydu. Üçüncüsü de aslında kozmetik marketlere girme stratejisiydi. Kozmetik marketlere girme stratejisi sadece Türkiye'de değil, Filipinler'de, İngiltere'de, Polonya'da da uygulanıyor. Biz bunu Aralık 2024 itibariyle başlattık. İlk partnerimiz Watsons oldu. Watsons'ın raflarında aslında Türkiye'nin bir numaralı parfüm markasının bulunmasının kazan kazanını yaşadık. Neden bunu söylüyorum? Euromonitor datalarına göre 2023 yılında, 2024 yılında Türkiye'nin en çok parfüm satan markası markalı olarak Avon'dur. O yüzden de bunun olması müşteriye aslında hem bir nostalji yaratması hem ürünü bulabilmesi ve fiyat performans ürünü olması nedeniyle de çok ciddi bir bize gelişim sağladı. 2025'te bunlar devam edecek Beyhan'ın. Biz buna yatırım yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim sloganımız, mottomuz Avon'u her yerde temsilciliği baz alarak bütün müşterilerimize ulaştırmak şeklinde devam edecek.
Biraz tabii ürünlerin içeriğini ve sürdürülebilirliği de konuşalım. Sürdürülebilirlik başlığı aslında tüm sektörleri etki eden bir başlık. O yüzden sizin sektörünüzde de mutlaka yeri var. Hem ürünlerin içeriğini konuşalım hem biraz sürdürülebilirlikle bağlayalım onu.
Tabii. Ya biz araştırma ve geliştirmeye en fazla yatırım yapan, işte dediğim gibi yeni ürünlerin lansmanını yapan, Şubat ayında bizim Ultra diye bir makyaj serimizi yaptık. Şimdi Mayıs ayında parfüm üzerine yeni bir, yine Eylül-Ekim aylarında cilt kremleri üstüne yeni bir lansmanımız olacak. Bunu yaparken aslında dünyanın dört yerinde Ar-Ge merkezimiz var. Bunlardan bir tanesi Brezilya, bir tanesi Filipinler, bir tanesi Güney Afrika, bir tanesi de Polonya. Bunları söylememin sebebi dünyadaki bütün cilt tiplerine uygun olarak araştırma, geliştirme bilim insanları tarafından yapılıyor ve sürdürülebilirlik hedefleri doğrultusundaki Birleşmiş Milletler'in 2030 hedeflerini kendimize baz aldık. Bunlarla beraber uygun maliyetli kaliteli ürün üretmek bizim en önemli mottolarımızdan, hedeflerimizden bir tanesi. Ne yapıyoruz tabii ki de karbon ayak izimizi azaltmaya çalışıyoruz. Şu an geri dönüştürülebilirlik hedeflerinde %80'lerdeyiz ama 2030'a kadar %100 hedefimizi sağlamak. Su kaynaklarının düzenli tüketimi, bunların kullanımı, bunların gerçekten israf edilmemesi için bütün Birleşmiş Milletler maddelerini uygulamak bizim ana eylemlerimizden bir tanesi. Ben zaman zaman mağazalarımızı ya da internetimizi kontrol ettiğim zaman hep görüyoruz. Yani böyle koruma halkaları, streçleri olsa daha iyi olmaz mı diye tüketicilerimizden gelebiliyor. Biz diyoruz ki burada ticari kaygılarla değil aslında doğaya ve dünyaya olan kaygılarımızı daha ön plana koyuyoruz ve bunları azaltmaya başladık. Yani streç film kullanmıyoruz, koruma bandı kullanmıyoruz. Bunları yapmamızın da tek sebebi aslında çevreye karşı duyarlı bir marka olmak.
Bu kısmı dünyaya olan sorumluluğumuz, bir de insanlara olan sorumluluğumuz var. Az önce söylediğiniz gibi meme kanseri farkındalığını aslında kendimize bir misyon olarak edindik. Çünkü biliyoruz ki erken tanı tedavinin önünü açıyor. Dünya üstünde yaklaşık 2 milyon tane temsilcimiz var ve onların da ulaştığı müşterileri düşünün. Biz yaklaşık 180 binin üstünde kadını meme taraması yaptırdık, eğitimlerini verdik ve erken teşhis sayesinde birçok hayatın kurtulduğunu. Çünkü buradaki eğitimin ve tanının her türlü önleyici önlem olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili faaliyetlerimiz de aslında devam ediyor. Ve son olarak da aslında Avon'la özdeşleştirilen kadına karşı şiddet. Bunun da en önemli savunucularından bir tanesiyiz. Hem eğitim hem gerçekten de derneklerle beraber, STK'larla beraber yaptığımız faaliyetlerde bunu da savunmaya devam ediyoruz.
Son olarak hem sektöre dair hem Avon'a dair varsa notlarınız, onları da almak isterim.
Tabii Avon büyüyor, büyümeye devam ediyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bizim işimizin özü kadınlarımız. Kadınlarımızla beraber yaptığımız biz bir doğrudan satış kanalı firmasıyız. Ama bu aynı zamanda da çoklu kanal stratejisiyle beraber çok daha fazla müşteriye ulaşmak, bu kaliteli ve uygun maliyetli, uygun fiyatlı ürünleri aslında bütün tüketicilerle buluşturmak ana gayemiz. O yüzden de yeni kanallarda bizi görmeye devam edecek müşterilerimiz, Avon severlerimiz diyorum ben. Parfümlerimiz yine Türkiye'nin ya da dünyanın en fazla satılan parfümleri olmaya devam edecek. Cilt bakım ürünlerimiz teknolojiyle beraber beslenecek. Bu aralar çok trend. Onların aslında hepsi Avon ürünlerinde de mevcut ve mümkün, rahatlıkla uygun bir maliyette ulaşabiliyorsunuz ona. Biz burada bütün arkadaşlarımızla, temsilcilerimizle beraber büyük bir ekosistem olarak bu faaliyetleri kozmetiği keyfe dönüştüren bir marka olmaya devam edeceğiz diyebilirim.
Dijitalleşme de bu alanda sektörünüzde önemli avantajlar sağlıyor diye düşünüyorum.
Tabii.
Birçok aslında ürünün üretiminde.
Hem temsilcilerimizin dijitalleşmesi, hem gerçekten uygulamalarımızın dijitalleşmesi, altyapımızı kuvvetlendirmemiz aslında sektörü hem kataloğumuz devam edecek ama onu destekleyen birçok dijital altyapıyla beraber de bizi çok daha iyi noktalara getireceğine inanıyoruz.
Avon Türkiye Genel Müdürü Hasan Ulutürk efendim, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Çok çok teşekkürler Beyhan Hanım.
Teşekkür ediyoruz kıymetli konuğumuza da katkıları için.